Of! Canım sıkıldı bugün ya. Sessizlik, sessizlik. Biz neden buradayız? Biz de gitmek istiyoruz. Aa, kapı sesi mi?
Tık tık.
Kim geldi? Kimsin?
Geliyorum Tavşik, benim Ayşegül.
Yuppi! Neredesin sen?
Gel buraya. Ne haber?
Seni özledim.
Ben seni.
Sabahtan beri gelmiyorsun.
Hmm.
Ama ben Zeynep'i de özledim.
Karşım ne zaman gelsin ki?
Ne zaman?
Şimdi geliyor da.
Şimdi geliyor mu?
Evet. Telefonla konuştum.
Telefonla konuştum. Beraber değil misiniz?
Yo, ayrı evlerdeyiz.
Ayrı evlerdesiniz.
Evet.
Hmm. Aynı evdesiniz, ayrı değil. Eviniz burası değil mi?
Evet ama kardeşim evde farklı odada.
Farklı odada.
Geliyor.
Burası ikinizin odası olmuyor mu?
İkimizin odası da ben şimdi buraya geldim seninle konuşmak için. Şimdi Zeynep de geliyor.
Aa, sen üstünü değiştirmeden yanıma mı geldin?
Ben geldim. Şimdi ben üstümü değiştirmeye gidiyorum. Görüşürüz tavşik.
Zeynep hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Ben sizi çok özledim.
Ben de sizi çok özledim.
Ben tavşik tanımadım mı?
Tanıdı.
Pek özlemişe benzemiyorsun.
Özledim.
Özledin mi?
Evet.
Hmm. Uh, uh.
Geldik. Nerede bu yemekti? Zeynep yemek yapma.
Beni neden bir kenara koyuyorsun?
Ne? Ne?
Uh, uh.
Hangi köpek avlıyor? <laughs> Bu mu avlıyor, bu mu?
Evet, biz de sizi çok özledik.
Ay. Sen buna bak, ben buna.
Uzun zamandır ikinizi bir arada görmemiştim.
<laughs>
Şşt, tanımadınız mı ben Tavşik?
Tanıdık, tanıdık, tanıdık. Tavşik. Dur şunu şuraya koyayım. Abi tavşik konuşuyor. Tavşik gel sana takla saç yapayım mı?
Of, küstüm ben Ayşegül'e. Bizi görmüyor. Ne maşuk ne aşık, tanımıyor artık.
Maaşı al Zeynep. Ayşe.
Maşuk. Takma saç takayım sana.
Ayşegül, beni unuttunuz.
Kimi?
Birazdan da ders yapacağım deyip gidersiniz.
Yok gitmeyiz. Sana takma saç takayım mı?
Bugün öğretmeniniz ders vermedi mi?
Verdi. Verdi.
Hmm.
Siz de biraz oynadıktan sonra derslerimizi çalışacağız.
Ben odama gidiyorum.
Takma saç takayım mı?
Takma.
<laughs> Çok tatlı oldun.
Ben neden rengarenkim?
Çünkü seni aldım boyadım.
Sen boyadın beni.
Evet, boyalı kolun içine soktum. Gözlerini bantladım. Burnunu bantladım. Ondan sonra buranı pembe şey taktım. Doldurdum. Rengarenk oldu.
Hmm, bugün okulda günün nasıl geçti?
Çok iyi geçti.
Hmm.
Takayım mı bir daha?
Neler öğrendiniz?
Hmm, neler öğrendik? Roman rakamlarını.
Roman rakamlarını.
Evet.
Kaça kadar sayabiliyorsun?
Hmm.
Pek de öğrenmişe benzemiyorsun.
yirmiye kadar yazabiliyoruz.
Yakaladım.
yirmiye kadar yazıyoruz.
Okuyabiliyor musun?
Evet.
Hmm. Ben gidiyorum.
Görüşürüz. Şimdi biraz da şarkı söyleyelim. Benim gönlüm sarhoştur, yıldızların altında. Sevişme hare hoştur, yıldızların altında.
Yanlış söylüyorsun.
Nedenmiş tavşan? Sen söyle.
Benim gönlüm sarhoştur, yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur, yıldızların altında.
Bye bye. Benim gönlüm sarhoştur, yıldızların altında. Benim gönlüm sarhoştur, yıldızların altında.
Sarhoştur, yıldızların altında.
Sevişme hale hoştur, yıldızların altında.
Sevişmek ah ne hoştur, yıldızların altında.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Gel tavşan.